Merhaba, ben Sevilay. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte başlamış olduğumuz örümcek adamın e, ellerini yani parmaklarını ipimi kopartmadan nasıl yaptığımı sizlere anlatacağım. Bakın, bunun için serçe parmağıyla başlıyoruz. Sihirli halkamı oluşturdum. Bakın, sihirli halkamı oluşturduktan sonra ipimi içinden çıkarttım. İlk zincirimi çektim, sabitledim. Ve sihirli halkamın içine beş tane sık iğne yapıyorum. Bakın. bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın, sihirli halkamın içine beş tane sık iğnemi yaptıktan sonra halkamı, ipimi çekip halkamı kapattım. Bakın, sıkıştırdım ve kapandı. Daha sonra ilk yaptığım sık iğnemin tepesine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. İlk yaptığım sık iğnemin tepesine tığımla girdim ve sık iğnelerimi bakın kapattım. Bu beş sık iğnemi hiçbir artış yapmadan dört sıra öreceğim. Ah. iki. Bakın. Biraz zor bir işlem. üç. Ee, bu şekilde sayarak sıra takibi daha kolay oluyor. Onu söyleyeyim sizlere. Ee, böyle yani yirmi tane yaptığınız zaman bitmiş oluyor aslında. dört sıra yapmış oluyorsunuz. dokuz ve on. Bakın, ikinci sıramı bitirmiş oldum. Bunun e, sık iğnelerin tepesini görmekte zorlanıyorum derseniz, bakın sizden tarafa olan kısmı dışa doğru çıkartıp, bakın dışa doğru çıkartıp sık iğneleri çok daha rahat görüp örebilirsiniz. Şu ipimi keseyim, beni zorlamasın.
Lütfen bana eziyet etme ya. Bakın dışa doğru çıkarttım. Bakın sık iğnelerimin tepesi çok daha rahat görünüyor artık. Bu şekilde örmesi de daha kolay olur. Bakın artış yapmamam gerekiyor. Son battığım yere batmayacağım. Çünkü beş sık iğnem beş olarak kalacak. Bakın sonrakine battım, ördüm. Bakın dört sıra serçe parmağı yapıyoruz. Bu arada illaki parmakla çalışmanız gerekmiyor. İstiyorsanız düz bir şekilde e, bir el oluşumu da yapabilirsiniz. Benim bir tanecik sevgilim, yeğenim e, artık dört yaşına yaklaştığı için illaki sorgulayacak, teyze bunun neden parmakları yok diyeceğini bildiğim için ben parmaklı çalışıyorum. Biraz fazla <laughs> akıllıyız biz. Benim yeğenlerim Allah esirgesin akıllılar, sorgularlar. Teyze neden parmakları yok diyecekler bana. Onlardan bu lafları duymamak için bu yöntemi kullandım. Evet, zor oluyor ama sonucu çok güzel oluyor.
Bakın sonuncu, bu dördüncü sıram zaten. Sık iğneme batıyorum, çıkıyorum ve kaydırma yöntemi yapıyorum. Bakın kaydırma yöntemi yaptım. beş tane zincir çekiyorum. Bakın yüzük parmağını yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın beş tane zincir çektim. beş zincirin beşinci sonuncusuna değil dördüncü zincire beş tane sık iğne yapıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört ve beş. Bakın aynı yere batarak beş tane sık iğnemi oluşturdum. Zincirim parmağımın içinde kalacak. O yüzden bakın başladığım, yap, ilk yaptığım sık iğnenin tepesine battım ve ipimi, e, sık iğnelerimi birleştiriyorum. Bakın battım, örüyorum. Aynen serçe parmakta yaptığımız gibi herhangi bir artış yapmadan dikkatli bir şekilde bunu da örüyoruz. Kaç sıra? Serçe parmağı dört sıra yaptık. Yüzük parmağını beş sıra yapıyoruz. Bakın zincirim parmağımın içinde kalıyor ördükçe. Siz de fark edeceksiniz. Birleştirirken ona çok dikkat edin. Ee, daha kolay yapmak için bakın sizden tarafa olan kısmı dışa doğru iyice çıkarttıktan sonra sık iğnelerinizin tepesi daha rahat görünecek. Örerken zorlanmayacaksınızdır. Bakın bu şekilde örerek devam ediyorsunuz.
Parmaklarını bu şekilde örüyorsunuz. Bakın. Şimdi şöyle söyleyeyim sizlere. Serçe parmağımı dört sıra yaptım. Yüzük parmağımı yine beş sık iğnemi beş sıra yapıyorum. Orta parmağımı, hani yüzük parmağını yaparken beş zincir çekmiştik ya. Orta parmağımızı bakın şöyle göstereyim, hatta bitirmiş olduğum elden. Orta parmağımı bakın, orta parmak biliyorsunuz diğer parmaklardan biraz uzun olduğu için beş değil yedi zincir çekiyoruz. Altıncısına beş sık iğne yapıyoruz. Daha sonra işaret parmağı için işaret parmağını yüzük parmağında yaptığımız aynı işlemi uyguluyoruz. Bakın orta parmağımızı, yüzük parmağını beş sıra yapmıştık. Orta parmağını altı sıra yapıyoruz beş sık iğnemizi. İşaret parmağımızı yine beş sık iğnemizi aynı yüzük parmağında olduğu gibi beş sıra örüyoruz. Daha sonra parmakları birleştiriyoruz ve baş parmağını yapacağız. Bunda tekrar buluşmak üzere. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.